Çanakkale'de boşanma aşamasındaki eşi Zeynep Zan'ı tek kurşunla öldüren Uğur Zan hakkında eşe karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis talebiyle dava açıldı. Uğur Zan otomobiliyle boşanma aşamasındaki eşi iki çocuk annesi Zeynep Zan'ın kullandığı motosikletin önünü kesti. Burada çift arasında tartışma çıktı. Tartışma sırasında Uğur Zan yanında getirdiği tabancayla eşine tek el ateş etti. Başından vurulan Zan kanlar içinde yerde kaldı. Ekiplerin kontrolünde Zeynep Zan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Zan'ın cansız bedeni savcı ve polisin olay yerindeki incelemesinin ardından Mehmet Akif Ersoy Devlet Hastanesi morguna götürüldü. Otomobille kaçan Uğur Zan ise polis ekipleri tarafından yakalanıp gözaltına alındı. Polisteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen Zan, sevk edildiği adliyede çıkarıldığı mahkemece kasten öldürme suçundan tutuklandı. Soruşturmanın ardından Çanakkale Cumhuriyet Savcılığı, Uğur Zan hakkında eşe karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle iddianame hazırladı.